Zengin olmak için disipline ihtiyacın var mı? Evet, bu videomun konusu tamamen bu. Sadece konuşacağım. Herhangi bir ekran açma, ekran paylaşma hiçbir şey olmayacak. Sana gerçekten bu hayatta yapman gereken bir şeyden bahsedeceğim. Bu bir şey senin hayatındaki tüm her şeyi değiştirecek. Bu nedir? Bir ürün çıkart ve bu ürünü sat. Ne olabilir? Şimdi diyeceksiniz bu videonun başlığı zengin olmak için disipline gerek var mı? Şimdi temelini açmak gerekirse arkadaşlar, hayır, bizim disipline ihtiyacımız aslında hiç yok. İstersen şişman olabilirsin, istersen zayıf olabilirsin. İstersen günde 15 saat oyun oynayabilirsin. İstersen tüm gün uyuyabilirsin. Veya tam tersine sabah 6'da kalkıp idmanını yapıp güzel bir başlangıç yapıp güne dinine, namazına özen gösterip planlı programlı bir şekilde ilerleyebilirsin. Ama temelde baktığımız zaman bizim ihtiyacımız olan bir adet şey var. O da bir ürün çıkartmak ve bu ürünü satabilmek arkadaşlar. Şimdi bizim burada yapmamız gereken temel işlem nedir? Burada detaylıca konuşmamız gerekirse. Şunu tam ortaya geleyim de. Arkadaşlar bizim burada bir sorun bulmamız lazım. Bu sorunu nerelerden bulabiliriz? Birincisi sevgi, aşk, ilişki konuları. İkincisi sağlık, hem spor olabilir hem hastalık olabilir. Üçüncüsü arkadaşlar para konusu. Bu üç temel sebep insanlık devam ettiği sürece arkadaşlar her zaman var olacak. Buralarda her zaman problemler olacak. Yani insanların sürekli bu üç temel konudan birisinde bilgiye, deneyime, bir programa, bir kursa, bir ürüne ihtiyacı olacak. Ve bizim burada yapmamız gereken şey bir pazar açığı bulup bu pazar açığından arkadaşlar insanlara eğitim vermek. Şu anda benim güncel gelirim arkadaşlar aylık, yani kendi Etsy mağazalarımı, kendi giyim mağazalarımı saymazsam 40.000 ile minimalde 40.000 ile 100.000 arasında değişmekte. Şimdi benim yaptığım şey nedir? Ben ne kadar disiplinliyim? Burada bunun hakkında konuşmamız gerekirse arkadaşlar ben oldukça disiplinli, sıkı çalışan birisiyim. Ama şunu söyleyeyim ben size. Ben artık günde 10 saat, 15 saat çalışmak zorunda değilim. Benim yapmam gereken bir işlem var. Ürünümü pazarlayabilmek, ürünümü satabilmek. Eğer ben bu ürünümü satabiliyorsam arkadaşlar ben günde 2 saatte çalışsam, yarım saatte çalışsam veya bazı günler hiçbir şekilde çalışmadan sadece keyfime baksam bile bu ürünlerimi satabiliyorum. Size benim burada ana tavsiyem ne olur? İlk etapta arkadaşlar biraz zorlanmamız gerekecek. Bir 6 ayımızı alacak bir zorluk dönemine gireceğiz. Bu zorluk döneminde bizim yapmamız gereken bir işlem var. Bir yetenek öğreneceğiz. Bu yetenek ise pazarlama ve ürün satmak. Yani biz pazarlamayı öğrenirsek ve ürünleri satmaya başlarsak kelimenin tam anlamıyla biz artık bir disipline ihtiyaç duymayacağız. Evet, 42 santim, 43 santim kolların olabilir. Evet, güzel bir sporcu olabilirsin. Güzel bir fiziğe sahip olabilirsin. Ama bunun kenarında eğer sen bu ürünü satabilecek duruma geldiysen ve kenarda seni kovalayan hiçbir şey yoksa keyfine göre yaşayabilirsin. Sadece günlük 2 saatini harcayarak insanlara ulaşmışsan, yeterince bir kitle kurmuşsan bu ürünleri satabilirsin. Benim sana ana tavsiyem ve benim uyguladığım yol olan birincisi YouTube'a giriş yapman, ikincisi sosyal medyalara giriş yapman ve buralardan insanları çekmen. Ardından bir işlem yapman gerekiyor. Çok basit bir işlem bak. İnanılmaz derecede basit. Bak bunu yapamıyorum diyemezsin. Bir Discord sunucusu kuracaksın veya bir Telegram kanalı kuracaksın ve insanları buraya çekeceksin tek tek. Ardından yapacağım bir işlem ise bu insanlarla sürekli iletişim halinde kalacaksın. Veya bu insanlara ücretsiz bir ürün sunacaksın. Ve bu sunduğun ürün sayesinde insanların maillerini ve telefon numaralarını toplayacaksın. Ama zaten sen hali hazırda bu insanları Telegram veya Discord grubuna çektiysen zaten attığın mesajlar onlara bildirim olarak gidecek. Yani mail marketingin bir alternatifini kurmuş oldun. İnsanları zaten kendi grubuna çekebilmişsen bu insanlar birinci sırada sana ilgi duymuş demektir. İkinci sırada hem ilgi duymuş hem senin potansiyel müşterin olabilecek demektir. Yani bu kişi, ne anlatıyor ya bu kişi? Evet, ben bu kişiden bilgileri alabilirim. Bu kişinin bana faydası olabilir diye düşünebilirsin. Yani onlar öyle düşünüyor çünkü. Ve bu insanlar arkadaşlar bir ürün çıkartacaksınız. Bakın bu devirde ben bilgi satıyorum. Bu dolandırıcılık değil. Siz bir ürün satıyorsunuz. Bir şapka, bir giysi veya bir sağlık ürünü, bir spor ürünü veya bir ilişkide işe yarayacak bir tür taktik kitabı veya bir tür e-ticaret pazarlama kitabı satıyor olabilirsin. Bunlar kötü şeyler değil. Bu artık günümüzün metası. Ve zaten sen üniversiteye gittiğin zaman kitap satın almıyor musun? Sen roman okumak için kitap satın almıyor musun? Sen spor salonuna gitmek için para ödemiyor musun? Veya sen kalistenik spor için program almak için para ödemiyor musun? Bu işlemi biz burada tekrardan kendimiz yapacağız. Diyeceksiniz pazarda çok fazla insan var. Evet işte bakın burada biz şuna başlıyoruz. Arkadaşlar siz kendi kişiliğinizi ortaya katacaksınız ve kendi deneyimlerinizi de paylaşacaksınız. Yani işin temelinde bizim hiçbir şekilde disipline ihtiyacımız yok. Sadece bir şeyde disipline ihtiyacımız var. İşimizi yönetme. Ama işimizi kurduktan sonra inanın yapmamız gereken bir işlem var. Keyfimize bakmak. Bakın ben günde dediğim gibi 2 saatte çalışabilirim. 0 saatte çalışabilirim. İstersem 14 saatte çalışabilirim. Bu sadece benim keyfime bağlı bir durum. Ve ben bunu şu anda 23 yaşındayım. Yani sakal bıyık var. Belki 30-40 yaşın, 40 değil de 30'lu yaşlarıma yakın gösteriyor olabilirim. Önceki videolarımı izliyorsanız zaten. Ben 23 yaşımda bu özgürlüğe kavuştum. Zaten bizim temeldeki ana istediğimiz işlem finansal özgürlük değil mi? Evet, biz bu finansal özgürlüğe kavuşmak için bir işlem yapacağız. Bu işlem de arkadaşlar insanlara bu 3 temel sebepten ilişki, Sağlık, para. Bu üç temel sebepten birinin altında bir alt pazara girmemiz gerekecek. Şimdi ben size burada 3 adet kitap önereceğim ama bu ilk iki tanesini her 5 videomdan birini öneriyorum. Arkadaşlar .com sırları bu tür tüm funnel yapmanızı, tüm basamaklamanızı yapmanızı, tüm pazarlamanızı bu kitaptan öğreneceksiniz. Sosyal medyanızı ise arkadaşlar bu kitaptan öğreneceksiniz. İkisi de Russell Brunson'ın kitabı. En fazla cebinizden gidecek para 450 TL olabilir. Belki fiyat kuru, bilmiyorum yani her şey değişmiş durumda, fiyatlar artmış olabilir. Ya birkaç yüz TL'nizi şu iki kitabı harcayın. Günün sonunda bana çok teşekkür edeceksiniz zaten. Ama şunu söylemem gerekti. Biz burada hiçbir şekilde stres yapmayacağız. Sadece bir plan oluşturacağız aklımızda. Yani ben dümdüz e-ticaret yapacağım, haha ben kurs satacağım, haha kafasıyla değil. Hayır. Siz burada bir hedef kitle belirleyeceksiniz. Hedef kitlenizin yaş aralığını belirleyeceksiniz. Hedef kitlenizin yaşam tarzını belirleyeceksiniz. Burada kimin örnek alabiliriz? Arkadaşlar burada direkt olarak siz kendi hayatınızı örnek alabilirsiniz. Sizin hayatınızdaki temel sorunlar nelerdir? Muhtemelen para sorunları veya fitness, spor salonu, sporla alakalı sorunlar yaşıyorsunuz. Yapmanız gereken işlem nedir? Arkadaşlar ilk olarak kendi de hayatınızda yaşadığınız sorunları çözecek yollar bulmanız lazım. Mesela benim ana olarak yaşadığım sorun neydi? Ben inanın sabahın saat boktan bir saatine, 6'sına, 7'sine, 8'ine kalkıp, ben kalkmayı seviyorum tabii de, başkası için kalkıp bir iş ortamına, ofise gitmeye çalışmak ve yolda 2-3 saat trafiğe takılmak, ardından akşam eve dönüşte tekrardan trafiğe takılıp bu şekilde yaşamaktan ben nefret ediyorum arkadaşlar. Yani ömrüm boyunca da nefret edeceğim bir durum ve bu insan doğasına aykırı bir işlem aslında. Neden? Abi sen diyelim temel şekilde bu işinden keyif alıyorsun. Abi ben yolda giderken sakatlanabilirim bir. İkincisi işten kovulabilirim. Yani benim bir kesinliğim yok. Ama ben kendi markamı kurduğum için sakatlanmak gibi bir derdim yok. Ben işim sakatlansam bile maaşımı almaya devam edeceğim. Yani maaşım dediğim müşterilerimi almaya devam edeceğim. Benim bir yerden kovulma ihtimalim yok. Benim burada sadece sosyal kanıtımın eksik olması gerekecek veya benim bir dolandırıcı olmam gerekecek ki değilim. Gerçekten insanlara yardım ediyorum. 70-80'den fazla artık müşterim var. Hani sosyal kanıtım her gün Discord'da şak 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 atıyor insanlar ve bana teşekkür ediyorlar. Hani ben artık bir markayı kurmaya başladım. Bunun ilerleyen durumlarında ne olacak? İlerleyen dönemlerde ne olacak? Ben sadece markamı büyütmek için çalışacağım arkadaşlar. Ve ben bunu günde 2 saat ile 4 saat arasında çalışarak yapabiliyorum. Diyorum bazı günler sıfır çalışma. Gidiyorum istersen tüm gün spor salonunda oturuyorum, istersen bir kahve alıyorum. Bu aralar yeni başladı. Biraz ucuz sayılan proları almaya başladım. Pro keyfi biraz <laughs> sarıyor diyebilirim. 150-300 TL arasındaki prolar ortalama benim sevdiğim prolardır arkadaşlar. Bir saat yarım saat kilitliyor bende kahveyle beraber. Güzel oluyor. Alkol yok bende. Haberiniz olsun. Bir de spor salonunda vakit geçirmeyi çok seviyorum ama oruç tuttuğum için sıkıntı oluyor. Neyse, kendi hayatımı kapattım. Şimdi gerçekçi olmamız gerekirsek tekrardan arkadaşlar, bizim disipline bir ihtiyacımız yok. Tamam. Evet ben disiplinli olacağım. Ben doğru bir hayat yaşayacağım diyorsanız kesinlikle daha başarılı olursunuz. Ama siz eğer satacağınız ürünü çıkartırsanız ve bu ürünü çıkarttıktan sonra arkadaşlar İnanın yataktan kalkmanıza gerek yok. Benim bu Batman çarşaflı yatak örtüm var ya, burada sürekli görüyorsunuz tekerleğini. Ben buradan istersem 12 saat kalkmam. Neden? Çünkü ben ayın sonunda cebime girecek ortalama parayı biliyorum ve yaşam tarzımı nasıl yönlendireceğimi de biliyorum. Yani yapmanız gereken arkadaşlar bir işlem var. Markalaşmak, insanlara ürün satmak ve bu insanlara satacağınız ürünü bu üç temel sebepten birinden bulmak. Zaten videonun tamamen konusu buydu. 10 dakikayı ancak buldu. Discord sunucuma katılın ve bu arada ek gelir öğrenmek istiyorsanız ben birebir Etsy dropshipping eğitim veriyorum. Yakında Shopify diyorum. Onu ilerleyen dönemde çıkartacağım da. Yakında eBay'de çıkartacağım. Hızlıca kayıt olun arkadaşlar. Muhtemelen bu bayram döneminde bir indirim yapabilirim. Bayram döneminde indirim yapmasam bile ben yapacağım da zaten. Ona bir hazırlıklı olun. Bu arada arkadaşlar benim Etsy dropshipping eğitimim var. Katılmayı unutmayın. Birebir de eğitim veriyorum. Video kurs da var. Alabilirsiniz. Benim şu anki güncel ürünlerimden birisi bu. Ek gelir oluşmak istiyorsanız sizin için birebir yol. Çünkü dünyanın en kolay yolu arkadaşlar. Bir trafik çekmekle, bir reklam vermekle uğraşmıyorsunuz. Tamamen organik bir şekilde doğal trafik ile, doğal müşteri sayısı ile, pazar yerinin kendi çektiği müşterileriyle SEO araştırması yaparak tabii. Bildiğiniz sadece ürün yükleyerek para kazanıyorsunuz ve satışını yapıyorsunuz. AliExpress üzerinden, DHgate üzerinden. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.